Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom benim. Bu videoya 5 beğeni gelirse devamı gelecektir, emin olun. Video kapanırsa bilmem, silebilirim videoyu kapanırsa. Lütfen destek verin. 5 beğeni gelirse ikinci bölümü gelecek. Çok bir şey istemiyorum. Lütfen. O zaman başlayabiliriz. Bu oyunu bilmeyenler için adı Speedrun 12. Girmek isteyenler adını yazıp Roblox'a girebilir. Bu arada benim oynadığım oyun da şu an adı Speedrun 12 ama mod olarak. Gerçek oynadığım oyun Roblox. O yüzden bilmeyenler yükleyebilir. Çok eğlenceli bir oyun. Lütfen beğeni atın. Yorum yazın. Abone olun. Bu video çok uzun olmayacak. Çünkü ilk videom olduğu için. Ben Ersin. 9 yaşındayım. Beni tanıyın. İlk videom. Çok büyük olacağımı sanmıyorum YouTube'da ama yine de öyle eğlenmek için oyun videoları paylaşacağım. Öyle işte. Beni artık oyun videoları paylaşarak göreceksiniz. Birazcık daha ilerleyelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü ilk videom olduğu için kısa yapacağım. Lütfen ailemizi büyütün. Yani bu yaşta da çok abone olamam herhalde. Ama ben sizi çok seviyorum. Lütfen büyük bir aboneye ulaşalım. Lütfen dislike de atmayın. Kötüyse de atmayın lütfen. İzlemeyin kötüyse. Öyle işte. Burayı da bitireyim. Artık videoyu son vereceğim. Yarın video gelecek. Yarın videolar gelecek. Lütfen 5 beğeni atarsanız devamı gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. İlla gelecek yani. Ölmek üzereydim. Bir dakika. Ölmemem lazım. Bu arada Roblox'taki içindeki bu modun adı Speedrun 12. Girmek isteyenler girebilir. Gelmek üzereyim. Orada videoya son vereceğim.
İsterseniz parkur videolarda gelebilir arkadaşlar. Abone olun, beğenin. 5 beğeni geldiğinde devamı gelecek, emin olun. Buralarda geçeceğiz birlikte. Sizi seviyorum. Lütfen 5 beğeni gelsin. Devamı gelecek. Abone olun, beğenin, yorum atın. Ailemizi büyütelim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İlk videom olabilir ama beni büyütmenizi istiyorum. Lütfen. Sizi çok seviyorum ailem. Görüşürüz.